Ne oldu?
Heyecanlıyım şu an.
Bu arada
Ne olacak ya?
haberiniz olsun karşı takım nereye gidersek orayı... Aa yok onlar geliyormuş tamam.
Oğlum böyle de kimin konuştuğunu
Böyle böyle bir göt oluş yok lan. Helal olsun. Niye sıçtık lan ben birim de taşırım.
Üç tane smoke atabiliyor her yere.
Ben ilk defa oynuyorum bu arada.
Yani bütün A'yı smokelayabilirler. Önümüzü göremeyiz.
Tamam artık artık şey yapacağız. Smoke içinden gezip gezip vuracağız.
oyunun oyunun sesini açmayı unuttum.
Ne yapalım? O yüzden şeyleri atmayın. C'nizi atmayın. Smoke'ları eğer fazla kullanırlarsa onun içine salın.
Aynen aynen. Zaten 2 metre yaklaşırsa bomba direkt onu kilitliyor zaten. Kırmadığın sürece patlar.
Ve şeye dikkat edin. E, atışları oluyor ya. Smoke atabilirler. B
Of.
Arkalıyorum.
A gibi. Her yeri smokladılar.
Buraya dikkat. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Oğlum. Giremiyorum smoke var biliyorum.
Mal gibi vuramadım ya.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Spike orada.
Oğlum bu, bunu kim attı buraya ya? Of.
Ya var falan işte pis ya.
Son 30 saniye.
Uzundan geliyorlar. Spike
Ayakta kalan son oyun.
Pompalısı varmış lan adamın.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Uf.
Alırsın alırsın.
Spike A'da düştü.
Rahat rahat.
Tek tabanca.
Çok güzelsin.
Helal.
Helal.
Uğur kör ettin bizi ama gene de iyi toparladın.
Çiftler çiftler gelseniz de fark etmez.
Allah razı olsun kardeş.
Güzel güzel.
Ne dedi bana?
Öyle de.
Kör et. Bizi kör ettin ama güzel toparladın dedi.
Bu arada kardeşlerim bayramınız mübarek olsun.
Eyvallah abi.
Eyvallah evet sonunda.
Eyvallah sizin de.
Eyvallah baba.
Oğlum
Ne alıyoruz? Ben silah çekemiyorum. Herkes yer kalkan alıp almış. Ben de öyle yapayım.
Bu Eylül niye bu kadar komik bir şey gülüyormuş gibi.
Of her yeri smokladılar her yeri smokladılar.
Yine A gibi. Her yeri smoke attılar.
Beyler salın bomba tutucu.
Bomba dostum yolda.
Spike A'da düştü.
Ya böyle alırlar işte.
Oo.
Spike A'da.
Lan!
O şeyde o merdiven.
Smoke ne? Önümü görmüyorum.
Aynen. Aynen orada değil.
Bir düşman kaldı.
Dostum yolda.
Base de aptal.
Orada o da.
Biraz hızlanalım kızlar. Çanta yolda. Çanta yolda.
Duydun mu? Şu an öyle ya.
Çanta yolda.
Duydum.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Biri Brimstone'larının peşine düştün.
Aynen orada Raze ya.
Çıban başını hallet.
Helal silahlarımız gidiyor ya.
Aptal herif ya. Bak oğlum ya. Oğlum şeylere para vermiyor. Herkes niye vandal aldı lan?
Ne bileyim ben Vandal mı alıyoruz? Alalım.
Şimdi sen Phantom aldın. Kolsuzum ben oynayamıyorum.
Sabaha kadar.
Hı.
Hadi öyle.
Gökte ne var?
Buraya dikkat.
Lan ulti boşa gitti be. Nerede?
Ama niye bu blok oldu?
Ben bloklamadım. Özellikle bloklamayayım diye o kadar dikkat ettim lan.
Beğenmiyorlar acaba? Yok burada biri var.
Son 30 saniye.
Oğlum salak B'de ölmedim.
Bir düşman kaldı.
Çaldım biraz ama kusura bakma.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Var mı bana Açın keselerin ağzını.
Biri ghost olabilir mi?
Sonrası yok.
A'yı bana salın. Biriniz.
Ee, ben döndüm.
Gençler.
Döndüm ben.
Eylül mü neyse artık bunu tek B'ye gitmeyin kanka.
Döndüm ben.
Tek B'ye kalmasa da. Eyvallah.
Tamam.
Eylül bir salarsan sevinirim burayı ya. Hop var yani.
Bugün
<laughs> Yine çuvallayacaklar.
Phantom alacağım.
Benim ulti boşa gitti ya.
Gökte. Gökte ya gökte orada.
Orada adam olsaydı bu arada net ölmüştü.
La tamam mı?
Odin almış.
Abi. Oğlum.
Güm.
Salak.
Rengarenk.
Oo. Evet.
Şurada.
Bir düşman kaldı.
Aa long'ta. Long'ta.
Long'taymış o da.
Lan.
Tamam da.
Long de aman da ya.
Tamam ben hamam bakıyorum.
Tamam değil mi?
Son 30 saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ahmet at içeri lan.
Çanta yolda.
Çaprazdan at.
Ne?
Ama sağlıksaydı bıçak ataydık ya.
Yüksekten uçan sert düşer. Dolduruyorum. Spike A'da.
Silahı hiç kullanamadık.
Taraf değiştiriliyor.
Aynen devam.
Son sayı.
Kolaydı ya.
Hiç param yok.
Vallahi mı?
Hiçbirimizin parası yok.
Yardım edin.
Gerçi şey değil, şey değil.
Vallahi.
İyi karakter geldi bu arada ya.
Ha?
İyi karakter geldi bize dedim. Raze iyi.
Beyler bana bakın, bana bakın, bana bakın.
Reis güzel bayağı güzel.
Bak bu benim.
Şurada.
Dolduruyorum.
Hı, hı.
Biri de orada.
Pardon.
Durmayın.
Ne olan?
Bu haritada iki tane kırılabilen obje var da onu diyorum.
Çanta yolda. B'de düşman görüldü.
Oo kalbim atıyor şimdi.
Arka geldi arka.
Ne kadar arka? Anladım abi.
Biri gitti. Bomba dostum yolda. Bomba dostum yolda.
İçeri attık ya lan.
Bir düşman kaldı.
İndi. Çanta yolda.
Ben kurdum.
Ay.
Spike yerinde. Silah var. Çanta yolda.
Info verin gidip öldürürüm şerif var. Yerden buldum gerizekalılar düşmanı.
Long'da yok. Ha, öyle mi diyorsun?
Neyse.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ay. Bu da böyleydi. Böyleymiş demek ki.